Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Akvaryumlarınızı Yorumluyorum serisinin kırk yedinci videosu. Bildiğiniz gibi ellinci videoda tamamlanıyor. Bu nedenle daha özenerek seçiyorum. Daha böyle bir şeyler ifade eden akvaryumlar olmasına çalışıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve o zile basmayı unutmayın. Bunun yanında yorumlarınızı da bekliyorum. Özellikle hep burada tek başıma konuşuyorum. Sizin de akvaryumlar hakkında en beğendiğiniz, geliştirilebilir yönleri şu dediğiniz veya önerilerinizi de aynı şekilde yorumlarda paylaşırsınız. Ben de bunları gördüğümde sevinirim. Videoya ve kanala da oldukça faydası olur yorumlarınızın. İlk akvaryum Alper Çiçek. Bana birçok mecradan da mesaj atmıştı. Sağ olsun, görmüştüm ama yanıtlayamamıştım galiba. Akvaryumu şimdi yayınlanıyor kırk yedinci videoda. Bu arada nasıl katılacağınızı biliyorsunuz. Yetişir mi sonuna ellinci videoya bilmiyorum ama emin değilim ama açıklama kısmında nasıl katılacağı var. Ölçüler yetmiş dört, otuz iki, elli, iki bölünmüş. Canlı türleri şu anda iki çarpı beş karides, bir çarpı iki cüce vatoz. on gün sonra üç çift full red, üç çift H B white, yirmi karides, dört cüce vatoz siparişi verildi. Her şeyi ortadan ikiye bölüyor. Balıklar da öyle. Bir tarafta sadece lepistes'in bir türü, diğer tarafta başka bir türü. Bitkiler Nymphohae rubra lotus. Lotus'tan benim kanalda da görmüşsünüzdür. Cardimin lirata, Anubias nana gold, Moss ball, Ludwigia peruensis, Hygrophila salicifolia, Eledoa. Kumlar, Eurostar Aquaclay ve Gold Pearl Aquarium Gravel. Hagen, iki taraftan biri altta biri üstte kullandım. Hmm. <laughs> Niye böyle bir şey yaptınız? Vallahi çok ilginç. Birinde Aquaclay altta, Hagen üstte, diğerinde. Allah Allah. Böyle bir simetri, simetri hastalığı durumu mu var? Böyle bir şey yaptığında diğer kapıyı kaç defa kilitliyorsunuz, <laughs> açıyorsunuz. Devam edelim. Ee, tankın yaşı iki hafta. Filtrasyon, ışıklandırma, Venus Aqua üç yüz seksen F, iki adet şelale filtre, Aqua L E D Plant Full Spectrum, iki adet otuz santim, iki adet boyu difüzör, karbondioksit maya sistemi, makro element, J B L Proscape N, Micra Tropical, Tropica Premium Nutrition ve Reflowers Potas, potasyum. Sıra gelmese ya da paylaşılmasa da tavsiye öne alabilir miyim? Hı, geldi sıra. <laughs> Fikirlerimi dilim döndüğünce söylemeye çalışayım Alper Bey. Şimdi Eledoğa falan basit. Bitkileriniz güzel. Sadece bu ben ben de bu hatayı yaptım. Siz de yapmışsınız. Bu e, Lotus ön planda. Ön planda oldu mu arkaya çok gölgeliyor. Tam yüzeye kadar çıkıyor falan ama arkanın görünmesini engelliyor. Tabii üzerinden e, lotus büyümüştür. Doğru bir kuruluma yaptıysanız, hele bir de karbondioksit desteği falan varsa öyle bir hata olmuş olabilir. E, bitkili var, bitkiler var. Ama ben bitkide böyle sıra sıra dizilmesindense e, taş, e, odun, e, kütük yani mangrove gibi, yatı gibi şeylerde kullanılmasından yanayım. Daha şık görünüyor. Böyle sadece bitki dizmektense. Sağ tarafta galiba bir kayamsı bir şey kullanmışsınız. Canlılar e, bir mesela burada akvaryum da küçük olduğu için burada karides falan filan değil de daha böyle ya da sadece çok büyük bir karides grubu bakılabilir ama işte arka planı falan da dolduracaksınız dekorla falan. Öyle olmadığında burada bir boşluk oluyor. Boşluğu da nasıl ka- kapatabilirsiniz burada? Tetra sürüsü. Burada uygulanabilecek şey bir ortadan yükselebilecek bir e, obje, bir kurulum, bir aquascape <laughs> modern deyişle. E, ve dediğim gibi sürü balığı ya da bolca lepistes, yani bolca plati ya da bolca bir şey. Bitkiler güzel görünüyor. Kum e, anlamsız olmuş. E, anlamsız olmuş. Onlar zamanla karışacak ve çok kötü bir görüntü oluşacak. E, o hagen aşağı inecek. E, diğerinde zaten inmiş anladığım kadarıyla. E, çok gerekli değil böyle şeyler. Kum konusunda sürekli söylüyorum bunu. Bir kere daha söylemiş olayım. Bitki tercihleriniz doğru görünüyor. E, karides ve lepistes aynı akvaryumda çok doğru bir tercih değil. Bende de araya kaynamıştı. Birkaç video öncesinde görmüşsünüzdür. Onları aldım. Biraz kendilerini kurtarabilmişler bitkilerin arasında falan ama yine de onları karides e, fanusuna <laughs> aldım. Evet, Alper Bey'e akvaryum yolladığı için çok teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Poyraz Tat'a ait. E, merhaba, Poyraz Tat demiş. kırk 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 altmış dört litre. Bir çift Apistogramma agassizii Double Red ve yavruları, üç adet Nerit, zeminde Vitasent bitki toprağı, kapsül gübre, üzerinde sıfır beş bir beş silis. Bunlar zamanla aşağı iniyor. Şöyle bir mantık var arkadaşlar. Ee, onu illa karıştıracaksanız da, karıştırmadan yapamıyorum diyorsanız da e, ince olan, ağır olan kumlar. Yani bu nedir? Örneğin silis. Bazı senaryolarda da hagen. E, maddenin özellikleri gereği fizik dersi aldıysanız, bunu da zaten aşağı yukarı bilirsiniz, aşağı inecektir. Hafif ve büyük hacimde öz kütlesi düşük maddeler, yani nedir? Pamuk mu demir mi diyorlar ya. Demir zamanla aşağı inecektir, pamuk zamanla yukarı çıkacaktır. Bu anlatımda demir e, silis kum oluyor. Atıyorum aqua clay'de pamuk oluyor. Pamuk yukarı çıkacak, demir aşağı inecek ağırlığı gereği. Yani demir daha ağır olacaktır.
Bu gibi kurulumlarda da çoğu zaman bitki kumunun altına iner. Yani deminki Aquaclay Hagen ya da e, hani çok akıllıca yapıyorlar ya, bakteri kültürü için inanılmaz gerekliymiş. Her akvaryumun zeminine asıl sebep ucuz olması da yani e, lav taşı koyuyorlar. Yani gerçekten anlamsız. <laughs> Ben de böyle de, emekli emekli albay gibi böyle buna takığım böyle. Onlar park yerine takık, ben de bu kum olayına takığım biraz. Devam ediyorum. Ee, bitkiler Echinodorus bleheri, Cordifolius, Hadi Red Pearl, üç tane Echinodorus var. Subulata varmış bir de. Su üstünde Pistia ve Salvinia natans. Yati kökleri, kızılağaç kozalağı, katapa, meşe, çınar, manolya. Manolya'yı ilk defa duyuyorum. Filtreleme altı yüz iki. Sunsun altı yüz iki. altı yüz üç ile hemen hemen aynı galiba. Modül dokuz watt L E D. Evet. Çok güzel görünüyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, galiba Jager'in de bir ısıtıcısı var. Öyle görüyorum. Apistogramma agassizii çok güzel. Yani çift olarak ve yavruları olarak harika olmuş. İşte tek sıkıntı görünür mü? Ne kadar görünür? Ha böyle her akvaryumda çatır çatır böyle şey olmak zorunda değil. Bu arada Poyraz Bey, e, Endler. Güzel bir safkan bir Endler bulabilirseniz buraya bir trio koyun. Çok güzel e, Dieterfish de olacaktır. Bir de Endler öyle lepistes gibi sapıtıp e, inanılmaz sayılara çıkmıyor. Endler kontrollü ürüyor, az yavruluyor falan. E, bu balıkların yanında güzel olacaktır. Ya da ne bileyim ben de görmüşsünüzdür. E, Red Pencil Fish diye gelen ama o Red Pencil Fish deyin. O familyadan bir balık var benim. E, üç yeni tür videosunda görürsünüz. Öyle bir Dieterfish, bir tetra sürüsü veya buraya yine çok güzel olacaktır. E, çiftin de birbiriyle uyumlu hale gelmesini sağlayacak. Gerçi sizde bu aşama e, çoktan kat edilmiş. Çok güzel yavrularınız olmuş. Tebrik ederim. Çok keyiflidir. Benim de istediğim şeylerden biri. E, orta uzun vade planlarımda Apistogramma var benim de. Çok güzel bir akvaryum, çok güzel bir kurulum. Sunsun burada altmış dört litre yeter. Neden yeter? Çünkü e, balık yükü çok az. Bitkileriniz var. E, sadece ışık fazla mı sarı? E, yani bitkilere yeter mi? Ne kadar süredir akvaryum kurulu? O Echinodorus falan. E, bazı Echinodoruslar çok arsız ama bazıları e, bunda mesela Bleheri. Bleheri kotarır ama diğer ikisini Hadi Red Pearl'le e, Cordifolius'u çok bilmiyorum. Hakim değilim onlara. Ben de mesela Ozelet falan vardı. Onlar hemen gitti yani. İyi de kurulumlardı. Onları çok yaşatamadım. Bir süre hayatta kalmaya çalıştılar. Uzun süre süründüler ama geç öldüler ama olmadılar yani. Neyse, Pistia ve Salvinia natans da oldukça iyi. Ee, Salvinia çok tutunamıyor her zaman. Bazen akvaryumu sevdiğinde yaşıyor ama bazen çok durgun su istiyorlar. Sunsun Yüzeyde ne kadar dalga yapar o belirleyici olacaktır. E, subulata, şey pardon, pistiye daha dayanıklı tutunma ihtimali var. Evet. Çok güzel bir akvaryum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu güzel örnek için de teşekkür ederim. Sıradaki akvaryum Kenan Kaya'ya ait. Biraz boş bir tank ama e, yanlış bir kurulum değil. Akvaryum ölçüleri yüz yirmi, kırk, altmış. Orijinal yirmi kilogram Hagen. Orijinal Hagen'i acaba nereden buldunuz? Ee, yok çünkü uzun süredir. Doğadan topladığım siyah üzerine beyaz damarlı taşlar. iki adet mangrove, Java moss sarmış. Bir Hindistan cevizi, subulata, hava filtresi. Hava filtresinden kasıt hava motoru ve hava taşımı. Tetra X altı yüz ve dış filtre bu. İHAİM yirmi iki on üç dış filtre, bir tane daha galiba. İki tane mi dış filtre var? iki yüz watt'ta ısıtıcı varmış. Her iki filtrede de yüzer gram Purigen, elyaf, sünger, biyobol, seramik, zeolit. Hmm, ışıklandırma yüz santim uzunluğunda iki adet beyaz, bir adet kırmızı, bir adet mavi led. LED'lerin nitelikleri önemli aslında. Bu hani açıklayıcı değil. Sizin akvaryumunuz açısından da, bu mail açısından demiyorum sadece. Sizde ne kadar yosun oluşacağını falan da bunlar belirleyecek. Herhangi bir led olmuyor. Yani balıklar dört adet L yüz kırk dört Longfin iki üç santim, sekiz adet Electric Blue Jack Dempsey. Ben de bakmıştım. O normal Jack Dempsey gibi değiller. Çok daha barışçıl, uysal türler. Jack Dempsey normalde çok sert ama bu E B D J Electric Blue Jack Dempsey J D pardon. Daha çok daha ılımlı bir türdü. Başka dikebileceğim bitki önerirseniz sevinirim. İyi çalışmalar. Akvaryum yüksekliği de altmış sanki. Yüksek ama akvaryum fazla yüksek. İşte mesela elli falan olsa ya da kırk olsa çok daha iyi olur ışık açısından. Şimdi burada iyi bir aydınlatma kullanmanız lazım bitki istiyorsanız. Ee, Stingy Moss tercih edebilirsiniz. Java Moss. Mosslar tutmuş gibi fena görünmüyor. Stingy Moss daha iyi tutuyor sanki. Cenk'le olan videoda da görürsünüz. Akvaryumunuz boş. Evet, öyle bir sıkıntısı var. Electric Blue'lar bitkiyle nasıldı? Ben seneler önce hani üniversitedeyken iki binlerin iki bin kaçta bakmışımdır? iki bin beşte, iki bin sekizde falan oralarda bakmışımdır. O aralıkta bakmışımdır. Ee, yani bilemedim. Bitki ne olur? Saz olur. Subulata koymuşsunuz zaten. Benim akvaryumlardaki bitkiler olur. Pisti olur. Ee, Amazon Frog Bit olur. Java Fern'i bir şeylere yapıştırabilirsiniz. E, Anubiaslar yapıştırabilirsiniz. Hem taşların arasına sıkıştırabilirsiniz hem o köklere yapabilirsiniz. Ne bileyim o zeytinler, çınarlar falanlar, onların hepsi olur.
Benim o şeyde akvaryum dışına çıkan bitki e, fanus videosunda bir önceki videoya dönüp bakarsanız o bitki burada mesela coşabilir. O gerçekten az ışık istiyor ve su yüzeyine bıraktığınızda da hayatta kalıyor. Hava taşı gereksiz, onu önermiyorum yani. O doğal bir görüntü de oluşturmuyor ama zarar da yok. Oksijen için öyle şeylere ihtiyaç da yok. Öyle bir yan, yanlış algı da var. E, Jack Dempsey'ler biraz stresli gibi. Fotoğraflarda renkleri de çok... E, yani renklerinde sıkıntı yok da hep bir aradalar ve köşedeler. Akıntı fazla olabilir. E, iki dış filtre, yani akvaryum hacmi göz önüne alındığında tek düzgün bir filtre yeterliydi. Siz iki tane küçük filtre yapmışsınız. E belki elinizdeydi, onu kullanmak istediniz. Dediğim gibi yani elektrik blue olduğunda tetra, hızlı bir tetra, kırmızı burun olabilir sanki. Büyük bir kırmızı burun sürüsü alabilirsiniz. Böyle bu akvaryumda, bu yükseklikte ile mesela bütçe el veriyorsa yirmi tane, yirmi ila on arası, ama böyle üç tane alırsanız bir şeye benzemez, onu almayın. Böyle sera, tetra grubu e, alınabilir. Mesela burada yani geçen öneremedim, Denisoni. Denisoni diye bir tür var. Oradan böyle Denisoni'leri buraya bir altı, sekiz, on, e, geçen bir akvaryumcuda gördüm Bahçeli'de, otuz beş liraydı tanesi. E, yirmi bir, iki bin yirmi birin Ocak ayının on sekizinde ben kaydı yapıyorum. Ha, bir süredir de otuz beş lira. Öyle yani çok pahalı değil. Günümüz şartlarında artık pahalı sınıfında değil. Öyle bir seri bir iki yüz lira bütçe ayırabilirsiniz. iki yüz elli lira bir ufak bir süre alabilirsiniz. Nasıl, nasıl pahalı değil mi artık? iki yüz elli liraya bir e, sürü bir diter falan alıyorsunuz. İşin rengi çok değişti. Her neyse, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kenan Bey'e de akvaryumunu yolladığı için çok teşekkür ederim. Ee, Emre Yıldırım'ın akvaryumu. Merhaba Murat Bey, Emre Yıldırım, Ankara'da yaşıyorum. Akvaryum dünyasına ait yaptığınız paylaşımlar, tecrübelerinizi aktardığınız için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. yetmiş beş kırk kırk beş Extra Clear camlı tank yedi ay, ay, yedinci ayındaymış. İçerisinde yüze yakın Red Grass, Blue Grass, damızlık altı, lepistes, on adet kiraz barbus ve sayısını bilmediğim Ramshorn. Ramshorn zaten girdiğinde <laughs> sayısını bilemezsiniz. Onlar da bilmiyordur muhtemelen. Kum olarak yirmi kilogram Hagen diyelim. E, filtrasyon dış filtre altı yüz üç e, ve Resun Air dört bine bağlı pipo filtre ile sağlıyorum. Haftalık yüzde yirmi su değişimlerini aksatmadan yapmaktayım. Yem olarak haftada bir Artemia, diğer kalan günlerde bitkisel olarak devam etmekte. Işıklandırma otuz iki watt armatüre sahibim. Günde beş saat açık olacak şekilde. Ee, Sadece bitkisel vermeyin. Artemia'nın proteini bir defada yetmez. E, protein ağırlıklı yem de kullanın. Yani çok çeşit zaten. Yemlerin çoğu protein ağırlıklı. Onlardan da lepistesler için tetraminler falan, Ocean Nutrition'ın da var. E, Tropica'nın da var. Hmm, onları da kullanabilirsiniz. Protein ağırlıklı yemle beslemeye çalışın özellikle. Bitki türleri Eledoa on on beş dal demiş. Tilki kuyruğu. Toprağa değil camla vantuza takıyorum demiş. Daha hızlı gelişiyor demiş. Öyle oluyor. Rotala rotundifolia. E, orta kısımda bulunan bitkilerim high-tech akvaryumlarda budamakta, gelişmesinden usandıran bir bitki demiş. E, bir tek ben herhalde Rotala'yı coşturamadım. Ben de bir e, öksüz yetim kaldılar. Pistia e, parantezine su mercimeği demiş. Su mercimeği de, bir, kafalar karışmış orada. Pistia e, başka bir bitki, su mercimeği başka bir bitki. E, su mercimeği Lemna minor. Pistia daha iri. Su mercimeği böyle çok küçücük küçücük olanlar. Orta kısımda bir adet yati kökü, mayalı sistem karbondioksit vermekteyim. Reflowers'ın sıvı gübrelerinde haftalık bir mililitre olacak şekilde verilmekte demiş. Önerili görüşlere açığım. Teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim. Hemen ilk aklıma gelen filtre oldu. Sunsun burada yetersiz ama elinizde bir şey varsa pipo filtreyle desteklemişseniz canlılarda sayı çok olsa da ufak canlılar olduğu için e, kotarabilir. Öyle söyleyelim. Bitki gelişimi çok güzel görünüyor. Belli ki e, aydınlatmanız bitkiye uygun. Yani dalga boyu falan filan onları karşılıyor. Bu siparişle yapılanlardan galiba. E, güzel görünüyor ama e, benim akvaryumla ilgili görüşüm biraz basık ve e, yorucu. Mesela ben bu akvaryuma baksam yorulurum. Yani bakmak istemem bir süre sonra da haliyle. Ne bileyim kırmızı tonlardan mıdır nedir? Ee, mesela bir de arkada da saklanacak çok yer var balıklar için. Onun o yüzden biraz arkaları daha doldurup önlere getirmek. Belki fotoğrafta öyle göründü. Fazla renkli. Hani Ankara'daymışsınız, ben de Ankara'dayım. <laughs> Böyle hani Ankara gece hayatı gibi. <laughs> Biraz renkler e, öyle olmuş. Ama canlı sayısı, belki canlı dengesi falan çok iyi. Bitkiler de özellikle canlı doğuranı çok güzel yavrulamasını sağlamış. Keşke barblar da yavrulasa, onu da görmek isterdim. Öyle şeyler artık biraz eğlendiriyor. Ama e, canlı doğuranları özlemişim. Geçen gün bir işte izleyenler bilir, aldım ben de. Gayet keyifli onların yavruların büyümesini izlemek, renklenmelerini izlemek falan. Oldukça güzel. Dediğim gibi beğendim. Tek sıkıntı biraz boğucu buldum. Böyle üstüme üstüme geldi ama onun dışında bitkilerin gelişimi, canlıların sağlığı, filtre kotarılmış bir şekilde, ısıtıcı da buraya bir yüz watt falan yeterli olacaktır. Onun dışında ne önerilebilir? Pek bir öneriye gerek yok. Çok güzel bence. Elinize sağlık. Umarım gönlünüzce olur Emre Bey.
Sıradaki akvaryum, serinin son akvaryumu Özgür Sezer'e ait. Gelmişken arkadaşlar yine ara ara YouTuber'lardan gözlemleyerek aldığım bir iki taktik. Beğenin videoyu. Videoyu beğenmiyorsunuz. Videolar izlenme sayısıyla beğenme oranları çok farklı gerçekten. Son akvaryum yazılanlarda kısa, uzatmayalım. Merhaba. Akvaryumda dere kuru, kumu, misket gübre, sıvı gübre ile destekliyorum demiş. Canlılar, endler, vatoz, starbay. Starbay koridoras türü. Ee, bitkiler, saz, eledoa, kripto ve ismini bilmediğim türler. Filtre kafa motorundan hortumla küçük filtre malzemesi bulunan hazneye gidiyor. Oradan akvaryuma dökülüyor. Tepe filtre bu anladığım kadarıyla. Bu kadar. Teşekkürler. <laughs> Özgür Sezer. Valla güzel görünüyor. Yani Endler on numara. Ee, düşük bütçeli bir tanka benziyor ama çok keyifli, eğlenceli bir tanka da benziyor. Ee, kriptolar çok güzel. Eledoğa gibi şeyler var. Evet, Eledoğa'ymış. Hmm, saz varmış. İşte böyle bir, hani derin bir orman gibi. Biraz daha böyle taşla, kayayla, yatıyla destekleyip biraz bir kompozisyon olsa daha güzel durur. Ama bu da çok güzel durmuş. Yaşayan bir akvaryum, yavrulayan bir akvaryum, bitkileri gelişen bir akvaryum. Su değişimi aksatılmadığı sürece, yosuna mal verilmediği sürece sorun olmayacaktır. Cüce vatozlar falan icabına bakıyordur gerçi bunların yosununda. Ben beğendim. Ee, mail kısa, akvaryum öz, gayet güzel, keyifli bir akvaryum. Özgür Bey'e de bu güzel akvaryumu benimle, bizimle paylaştığı için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kırk yedinci videodayız. Bitiyor diye diye bitiremedim. <laughs> Hala bitmedi. kırk sekiz, kırk dokuz, elli. üç çarpı beş, on beş akvaryum daha var. on beş akvaryum var mı bilmiyorum. Ee, yollamak istiyorsanız yollayın. Ee, İlla ki sonunda da bitmeyecektir. Çok sayıda gönderen olacaktır. Sonu olduğunu bilmeyip hala göndermeye devam edenler olacaktır. Belki iki üç yıl sonra bile. Bugün e, çekiliş sonucunu yayınladım. Hala adam altına gelmiş ne yazıyor? Çekiliş vardı sanki falan. <laughs> Lan aç bak, YouTube'da koydum gönderi olarak. Instagram hikayesine koydum. Instagram e, feed'ine koydum. Yani ne istiyorsun? <laughs> Yani nasıl iletebilirim sana? Güvercinle uçurayım, dumanla mı anlatayım? <laughs> Yani ne istiyorsun? Bir aç birader, mesaj yazmadan önce bir bu adamın platformları var Akvaryum Rehberi'nin. E, her yere koymuş. E, koyduğuna göre ben de okuyayım da, değil mi? Yani orada dediğim gibi çekiliş sonucu açıklandı. Ee, arkadaşın ismini hatırlayamıyorum. Instagram'da falan filan, e, YouTube'da post olarak, video olarak değil tabii ama post olarak ve hikayede var.
Ee, Salı günü yayınlanacak bu video. Ben e, bugün günlerden pazartesi on sekizindeyiz. on dokuzunda yayında olacak. Umarım unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.